Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 5. sınıflar Arapça dersimizin 2. dönem 2. dinleme ve konuşma sınavının sorularını cevaplandıracağız. Öncelikle dinleme sınavımızı, ardından da konuşma sınavımızı cevaplandıracağız. Sırayla başlayalım. Birinci sorumuzda 99 numaralı sesi dinleyiniz ve duyduğunuz ifadelerin Arapçalarını uygun görsellerin altına yazınız. Akıllı tahtanın öğretmenleriniz sizlere EBA'dan 99 numaralı sesi açabilir ya da tahtalar çalışmıyorsa kendileri okuyabilir. Sizler duymuş olduğunuz sesi uygun görsellerin altına yazacaksınız. Dinleyelim bakalım 99 numaralı sesimizin ilk iki kelimesi neymiş?
2. استمع إلى العبارات التالية وأعدها ثم اكتبها في دفترك.
Şimdi geliyor.
الكعبة.
Bakın birinci kelimemiz El-Kabe dedi. Kabe Müslümanların kıblesi. Kabe yazarken el dediği için elif ayrı yazıyoruz. Lam yapıyoruz. Yanına bir kef yapıyoruz. Kabe dediği zaman ayını gördük. B dediği için B'ye bir diş yapıyoruz. Sondaki T okunmaz. Bakın şu şekilde. El Kabe yazarken El Ka'betü diye yazacağız. Ardından da harekelerini koyacağız. İkinci kelimemiz,
القرآن.
evet, ikinci kelimemiz de kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Arapçasını. El yine aynı şekilde kur derken gafı yaptık. Ra ayrılma, kendisinden sonrakiyle birleşmez, ayrı yazıyoruz. El Kur'an'ı. Tamam, bu şekilde yapıyorsunuz. Arapçada yazma kurallarını konularımızı anlatırken defalarca anlatmıştık. Neydi kural? Elif, dal, zel, ra, z ve vav harflerimiz kendisinden sonra gelenlerle asla birleşmiyordu. Bu altı harfimize ilave olarak T ve Z harflerimiz de birleştiği zaman bu 8 tane harfimiz de başta, ortada, sonda hep aynı yazılıyordu. Bunun dışındaki harflerimiz başta ve ortada kuyruk kısımları gidiyordu. Mesela bakın burada gaf harfimiz normalde şu şekildedir. Ancak ortada yazıldığı için bakın şu aşağı kısmı gitti, değil mi? Yine burada mesela kef harfimiz bu şekildedir normalde ama başta ve ortada böyle yazılıyor. Yine ayın harfimiz bakın bu şekildeydi ama ortada bu şekilde yazılıyor. Noktalı harflerimiz ise bu şekilde olan B diş olarak yazılıyor. Yani şöyle bir diş yapıyorsunuz, B oluyor. Bir tane daha diş yapsanız mesela T olur. Bir tane daha diş yapsanız mesela S olur. Bu kurallara uyarak kelimelerimizi bu şekilde yazacaksınız. Bir daha yazalım üzerine bakın. El Ka'betü.
Tamam, bu şekilde El Ka'betü şeklinde yazacaksınız. El Kabe diye okunacak. El Kur'an'ı de yine El Kur'an'ı, Kur'an-ı Kerim, El Kur'an'ı şeklinde yazıyoruz ve birinci sorumuzu tamamlıyoruz. Buradan tam notları alıyorsunuz. İkinci sorumuzda ise 100 numaralı sesi dinleyiniz ve duyduğunuz cümlelerin anlamlarını verilen cümlelerin altlarına yazınız. Şimdi 100 numaralı sesimizi bir açalım.
5. استمع إلى الجمل التالية ثم اكتبها تحت الصورة المناسبة لها.
Şimdi burada 100 numaralı sesi dinleyeceğiz. Duyduğumuz cümlelerin anlamlarını verilen cümlelerin altlarına yazacağız. Size iki tane örnek cümle verilmiş. Bu cümlelere duyduktan sonra Türkçe anlamlarını yazacaksınız.
1. الصلوات الخمس.
Bak, birinci kelimemizi duyduk. Es-salavatül hamsü. Müslümanların İslam'ın 5 şartından biri olan 5 vakit namaz demektir bu. 5 vakit namaz. İkincisi,
2. القرآن كتابي.
evet, bu da Müslümanların kutsal kitabı Kur'an. Biz buraya Kur'an-ı Kerim yazacağız. Kitabımızın sıfatını da yazıyoruz. Kur'an-ı Kerim kitabımdır şeklinde yazmamız gerekiyor. İlk iki cümleydi. Onları da tamamlamış olduk. Üçüncü sorumuzda 101 numaralı sesi dinleyiniz ve duyduğunuz cümlelerin Türkçe anlamlarını yazınız. 101 numaralı sesi şimdi sizlere açıyorum.
6. استمع إلى الجمل التالية واقرأها ثم اكتبها في الفراغات أدناه.
خلق الله تعالى السماء والأرض.
Birinci cümlemizi duydunuz. Halakallahu Teala es-semâe vel arda. Cümlemizin anlamını şimdi yazalım. Ne diyor burada? Halaka neydi? Hatırlayın, derslerimizde bol bol işlemiştik. Yarattı. Ha ile noktalı. Eğer nokta olmasaydı halaka tıraş etti olurdu ki o yüzden Arapça ve Kur'an-ı Kerim'de harflerin noktaları çok önemli. Allahu Teala Yeri ve göğü yarattı. Birinci cümlemizin anlamı bu şekilde. Sınavlarınızda bu cümleler kağıtlarda olmayabilir. Siz duyduğunuz cümlelerin anlamlarını yazacaksınız. İkinci cümlemizde ise
خلق الله تعالى الجبل.
evet, bu cümlemiz burada olmadığı için siz onu yazacaksınız. Mesela ne dedi orada? O cümleyi mesela öğretmeniniz size vermiş olsaydı Halakallahu Teala el cebel dedi. Yani anlamı Allahu Teala dağı yarattı. Tamam mı? Oraya siz dağı yarattı yazacaksınız. Başka?
خلق الله تعالى الماء.
Bak, üçüncü cümlemizde de Halakallahu Teala el ma'e. Yani Allahu Teala suyu yarattı. Tamam mı? Bu üç cümlemizin anlamlarını bu şekilde yazmanız gerekiyor. Dediğim gibi burada Arapçalarda olmayabilir ama siz duyduğunuz anda o cümleleri hatırlayıp yazacaksınız. İkinci sorum, dördüncü sorumda 102 numaralı sesimizi dinleyeceğiz.
8. استمع إلى النص التالي واقرأه ثم تحدث عنه. أنا أحب ديني.
Burada bakın birinci cümlemizde ene uhibbu dini. Ene uhibbu dini dedi. Devamını dinleyelim.
أنا أحب ديني. الله ربي.
Allahu Rabbi.
أنا أحب ربي.
Ene uhibbu Rabbi.
محمد نبيي.
Buraya kadar Muhammedun Nebiyyi şeklinde cümlelerimiz verilmiş. Bu cümleleri ne diyor? Türkçe anlamlarını yazınız. Ene uhibbu dini. Ne demek? Ben dinimi seviyorum. Birincisi. İkinci cümlemiz Allahu Rabbi. Allah Rabbimdir. Üçüncüsü ene uhibbu Rabbi. Ben Rabbimi seviyorum. Son olarak da Muhammedun Nebiyyi. Hazreti Muhammed peygamberimdir. Evet, bu cümlelerimiz videodan sizlere açılacak. Sizler duyup bunları yazacaksınız. 4 tane sorumuzun toplam puanı 100 puan. Karnenize bunun %25'i geçecek.
Şimdi de konuşma sınavımızın sorularını gösterelim. Sevgili arkadaşlar, sizler için 5 tane ayrı metin seçtik. Bu metinlerden herhangi birisini siz seçeceksiniz, okuyacaksınız. Telaffuz, mahreç ve anlam bakımından değerlendirip sizlere yine 100 puan üzerinden puan verilecek. 100 aldığınız zaman %25'i karnenize geçecek. Sayfa 252, 261, 264, 271, 286. Bunların tamamı kanalımızda yayınlandı. Bu videomuzun bulunduğu oynatma listemize girin. 5. sınıflar yeni Arapça ders kitabı yazarsanız sayfa 252'den 286'ya kadar bütün sayfalarımızı bulup izleyip anlamlarını öğrenebilirsiniz, okunuşlarını. Şimdi bu dersimizde ben sizlere EBA'dan bu sayfaların nasıl okunduğunu açacağım. Sizler de takip edin. Sayfa 250'deki metnimiz 102 numaralı sesimizdi. Açıyorum, nasıl okunduğunu bir takip edin.
8. استمع إلى النص التالي واقرأه ثم تحدث عنه.
Şimdi başlıyor.
أنا أحب ديني.
أنا أحب ديني. الله ربي. أنا أحب ربي. محمد نبيي. أنا أحب نبيي. والقرآن كتابي. والكعبة قبلتي. أتجه إلى الكعبة المشرفة أثناء الصلاة. المسلم أخي والمسلمة أختي. الله ربي ومحمد نبيي. أنا أحب الله ورسوله.
Evet sevgili arkadaşlar, burada cümlemizin okunuşunu gördüğünüz cümlelerimizin metnimizi. Şimdi ben anlamlarını kısa kısa söyleyeyim. Sınavımızda okuyacaksınız, anlamını söyleyeceksiniz. Ene uhibbu dini. Ben dinimi seviyorum. Allahu Rabbi. Allah Rabbimdir. Ene uhibbu Rabbi. Ben Rabbimi seviyorum. Muhammedun Nebiyyi. Hazreti Muhammed peygamberimdir. Ene uhibbu Nebiyyi. Ben peygamberimi seviyorum. Vel Kur'anu kitabi. Kur'an-ı Kerim kitabımdır. Vel Kâbetü kıbleti. Kabe-i Şerif kıblemdir. Ettecihu ilel Kâbetil müşerrafe esnâ es-salah. Namaz kıldığım sırada Kabe-i Müşerrefe'ye dönerim. El müslimü ahi vel müslimetu uhti. Müslüman kardeşimdir, Müslüman kardeşimdir. Birincisi erkek, ikincisi kız için. Allahu Rabbi, Allah Rabbimdir ve Muhammedun Nebiyyi, Hazreti Muhammed peygamberindir. Ene uhibbullahe ve rasulehu. Ben Allah'ı ve peygamberini seviyorum. Şimdi de sayfa 261'de bulunan 106 nolu sesimizi açıyorum. Metnimizin okunuşunu dinleyelim.
4. استمع إلى النص التالي واقرأه ثم ناقش عنه مع زميلك. أحب نبيي محمدا.
Şimdi başlıyor.
أنا أحب رسول الله محمدا صلى الله عليه وسلم. هو نبي الإسلام.
والإسلام طريق الحق. وأنزل الله تعالى القرآن على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وقال فيه: الله ربنا لا إله إلا هو. الإنسان يحتاج إلى الله. الله أحد لم يلد ولم يولد.
Evet, isteyenler de bu parçamızı okuyabilir. Anlamı da ene uhibbu, ben seviyorum, Resulallahi Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed'i seviyorum. Hüve nebiyyül İslam, o İslam peygamberidir. Vel İslamu tarigul hakkı, İslam hak yoludur. Ve enzelallahu Teala el Kur'an ala nebiyyina Muhammed. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i peygamberimiz Hazreti Muhammed'e indirdi ve gâle fihi, onda şöyle buyurdu. Allahu Rabbuna, Allah Rabbimizdir. La ilahe illahu. Ondan başka ilah yoktur. El insanu yahtac ilallah. İnsan Allah'a muhtaçtır. Allahu ehadun lem yelit ve lem yulet. Allah tektir, doğmamıştır, doğurulmamıştır şeklinde isteyenler de bu parçamızı okuyabilecek. Şimdi sayfa 264'te bulunan ve <clears throat> Enemin Türkiye konumuzu işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen o konumuzu da açalım. Burada bir düzeltme yapıyorum. 264 değil 274. sayfamızdakinden sorumlusunuz. Orayı bu şekilde düzeltelim. Ardından 110 numaralı sesimizi açıp dinliyoruz.
6. استمع إلى الحوار التالي واقرأه مع زميلك ثم اكتبه في دفترك.
أنا من تركيا.
Başladık.
من أين أنت؟
أنا من تركيا.
من أي مدينة أنت؟
أنا من مدينة شانلي أورفا
أين تقع مدينة شانلي أورفا؟
في جنوب شرق تركيا، بعد مدينة غازي عنتاب وقبل مدينة ديار بكر.
أنا أحب مدينة شانلي أورفا.
وأنا أحب كل المدن. ما أجمل وطني.
Evet, isteyenler de bu konumuzu seçip okuyabilirler. Burada Enemin Türkiye, ben Türkiye'liyim. Semra ile Hasan konuşuyor. Semra min eyne ente? Sen nerelisin? Hasan, enemin Türkiye, ben Türkiye'liyim. Semra, min eyyi medinetin ent? Sen hangi şehirdensin? Hasan, enemin medineti Şanlıurfa. Ben Şanlıurfa şehirdenim.
Şehrindenim. Semra, eyne tega'u medinetu Şanlıurfa? Şanlıurfa şehri nerede bulunur? Hasan, fi cenubi şarkı Türkiye. Türkiye'nin güneydoğusunda. Ba'de medineti Gaziantep, Gaziantep şehrinden sonra ve gable medineti Diyarbakır, Diyarbakır şehrinden önce. Semra, son cümlelerimizde de Ene uhibbu medinetu Şanlıurfa. Ben Şanlıurfa şehrini seviyorum. Hasan da ene uhibbu kullül müdün. Ben de bütün şehirleri seviyorum. Ma ecmele vatani. Ne güzel vatanımız var. Şimdi de isteyenler de 271. sayfada bulunan Ene uhibbu vatani konumuzu izleyebilirler, dinleyebilirler. Sınavda da burayı okuyabilirler. Şimdi sayfa 109 nolu sesimizi açıyorum.
3. استمع إلى النص التالي واقرأه ثم اكتبه في دفترك.
أنا أحب وطني.
Şimdi başlıyor.
العصفور يحب عشه، والنحلة تحب خليتها، والنملة تحب قريتها، وأنا أحب تركيا، هو وطني المقدس، أعيش فيه مع أسرتي وأقاربي، وأحب تركيا من الشمال إلى الجنوب ومن الغرب إلى الشرق.
وأصدقائي.
وأحب مدينة أنقرة الجميلة، هي عاصمة وطني العزيز تركيا. وأقول حب الوطن من الإيمان.
Evet, isteyen arkadaşlarımız da bu sayfamızı okuyup anlamını verip puanlarını alabilirler. Anlamını hızlı bir şekilde yapalım. El usfuru yuhibbu uşşehu. Kuşlar yuvalarını sever. Ve nahletu tuhibbu halliyeteha. Arılar kovanlarını sever. Peteklerini yani. Ve nemletü tuhibbu garyeteha. Karınca köyünü sever. Ve ene uhibbu Türkiye. Ben Türkiye'yi seviyorum. Hüve vataniyel mukaddes. O kutsal vatanımdır. E'işu fihi. Orada yaşarım. Me'a üsrati. Ailemle birlikte. Ve estikai ve arkadaşlarımla. Ve ekaribi ve akrabalarımla. Ve uhibbu Türkiye. Ben Türkiye'yi severim. Mineşşemali ilel cenub. Kuzeyinden güneyine. Ve minel garbi ile şark. Batısından doğusuna. Ve uhibbu medinete Ankara'l cemile. Ben güzel Ankara'yı da severim. Hiye o asimetün başkentidir. Vataniyel azizi Türkiye. Aziz vatanım Türkiye'nin başkentidir. Ve ekulu şöyle söylerim. Hubbul vatani minel iman. Vatan sevgisi imandandır. Şimdi de 286. sayfamızda bulunan güzel sınıfım ya da sınıfım güzeldir konumuzun 112 nolu sesini açıyorum. Dinleyelim, ardından Türkçeden yapalım.
2. استمع إلى الحوار التالي وأعده ثم اكتبه في دفترك.
صفي جميل.
Başladık.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
كيف حالك؟
بخير الحمد لله، وكيف حالك أنت؟
شكرا، وأنا بخير. أين صفك؟
هذا صفي 5 ألف. تفضل ادخل صفي.
صفك جميل وكبير جدا.
نعم، صفي جميل وكبير.
من هذا؟
هذا صديقي أحمد.
مرحبا أحمد، كيف حالك؟
أهلا يا علي، شكرا. وأنت؟
بخير والحمد لله. تشرفت.
فرصة سعيدة.
Bu parçamız biraz uzun. O yüzden iki kişi, bir kişi Ali olabilir, bir kişi Arif olabilir. Bu parçamızı karşılıklı okuyacaksınız. Saffi cemilun. Sınıfım temizdir. Esselamu aleyküm ve aleyküm selam. Aynı Allah'ın selamı üzerine olsun. Senin de selam üzerine olsun. Keyfe haluk, nasılsın? Bir hayır iyiyim elhamdülillah çok şükür. Ve keyfe halük ente, ya sen nasılsın? Şükran, teşekkürler ve ene bir hayır, ben de iyiyim. Eyne saffuke, sınıfın nerede? Haza saffi, bu sınıfımdır. Hamsu elif, yani 5A Türkçedekinin karşılığı. Tefaddal, buyur. Üdhul ila saffi, sınıfıma gir. Saffuke cemilun ve kebirun cidden. Senin sınıfın gerçekten güzel ve büyük. Niam, evet, saffi cemilun ve kebirun. Evet, sınıfım büyük ve güzel. Men haza, bu kim? Haza sadiki Ahmet. Bu arkadaşım Ahmet. Merhaban Ahmet. Merhaba Ahmet. Keyfe haluk, nasılsın? Ehlen ya Ali. İyiyim ey Ali. Şükran, teşekkürler. Ve ente, ya sen? Bir hayır, iyiyim elhamdülillah. Allah'a hamdolsun çok şükür. Teşerraftü, memnun oldum. Fursatun saidetün, ben de memnun oldum dedi. Evet sevgili arkadaşlar, böylece ikinci dönem ikinci dinleme ve konuşma sınavımızın örnek sorularını sizlerle paylaşmış olduk. Öğretmenler de sizlere bu şekilde sınavlar hazırlayıp soracaklar. Hepinize tüm sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Nerelerden sorumluysanız muhakkak kanalımızdan o sayfaları açıp izleyin ve yüksek notlar alın. Hepinize başarılar.